Hanımefendi. Hanımefendi.
Kime diyor?
Merhaba. Nasılsınız?
Sen kimsin?
Mutlu Nazım.
Kim?
Mutlu Nazım.
Abi ya.
Ne var ne yok?
Ne var ne yok mu? Ne oldu ki?
Al sana ne var ne yok. Amına kodumun korusu.
Hemen polise haber ver.
Ya çıkacaktım ya. Aa. Ay.
Aradınız mı polisi?
Arıyorum hemen ben arıyorum.
Hemen arıyorum. Tamam, sen ara.
Arabanın şeyini falan hepsini söyleyin.
Ay.
Çok güzel.
Of.
Tüh ya. Çok üzüldüm.
Ne oldu?
Biri
Bıçaklandı.
şey yapmış.
Orospu çocuğu Kaan. Bu arada az önce korkuttuysam kusura bakmayın.
Yok, sıkıntı değil.
Önemli değil.
Ne oldu?
Şahin.
Efendim?
Kaan var ya Kaan.
Kaan mı?
Evet evet kadını bıçaklamış.
Kime?
Burada işte.
Yavaş şeyleri çekeyim.
Öykü?
Açılın biraz.
Lan!
Hocam ben kanayan bölgeyi temizleyeyim, kontrol ederim isterseniz.
Okey.
Cenk. Durumu ne?
Böyle. Hafifçe ben de geçeyim, sağ olun.
Dedektif ne oldu?
Efendim.
Bilmiyorum ki, bilmiyorum.
Burada da bir bıçak.
Cenk durum ne?
Çıkmayın yukarı, bekleyin aşağıda.
Yeni bakıyorum, çok fazla e, kan olduğu için inceleyemedim.
Beşte beş. Kime ne olmuş?
E, bıçaklanmış, hızlıca tampon yapıp alalım hocam.
Kaan orospu çocuğu.
Ben aşağıya sedye getireceğim. Sen alabilirsin değil mi?
Tamamdır.
Şey mi, kesin mi?
Bilmiyorum, şu Ejder'le bir konuşsana.
mı?
Ejder'le bir konuşsana.
Ejder kim? Hangisi?
Ya rolünü şey yapmak istemedim orada da belki
Tamamdır, aşağı alalım.
Cenk durum ne? Ne olur.
kaçırıldı falan diye düşündüm. Direkt şey yaptı, bıçakladı gitti.
Efendim?
Buradayım, gel gel.
Geliyorum.
Ejder dedi, ben bir şey demedim.
Ha, siz mi?
Arabadan bilebilir.
Abi, kim bıçakladı gördünüz mü?
Daha önce o maskeyle görmüşümdür.
Ya bak şurada Jester durdu, tamam mı? Pardon
Aha.
Heh.
bir saniye ineyim de araçtan.
Aa.
Yanlış olmasın.
Şunu hemen koyuyorum hocam ben.
Şurada Jester durdu.
Hı hı.
Yüzünü tam seçemedim ama sesini Kaan'a benzettim.
<laughs> Ya onu koyayım.
Öyle söyleyeyim size.
Hı hı.
Yani yukarıda tam olarak ne oldu bilmedim. Hani görmedim ama hani kadınlar
Ya abi.
Kıyafeti nasıl tam olarak?
Of.
Jester'ın rengi.
kapalıydı ya. Jester.
Elimde kaldı.
Gençler.
Yine mi ya? Hadi bakalım, dikkatli gidin gelin.
<laughs> Elimde çantayla geziyorum. <laughs> Ya beni kaçıracak falan sandım. Ben çıkacaktım. Orada quit atacaktım.